Anneciğim. Uçağa mı bindin sen? Efendim?
Baba. Baba.
Evet baba. Hadi uçur bakalım. Uçağı, uçağı uçur bakalım. Uçmuyor mu? Hop. Helikoptermiş o <laughs> ayrıca. Hadi arabaya bin. Hoppala. Hadi anneciğim arabayı sür. Arabayı sür. Düt düt yap, düt düt. Gel anneciğim hadi buna bin. Spiderman. <laughs> Ha, sen buna bineceksin. Hadi bin bakalım, bekliyoruz. Arabamız. Oo, benim oğlum araba sürüyor. Düt düt yap hadi. Efendim anne. İnecek misin? Tamam hadi in. Hadi gel. Ay. Hop oley. Örümcek adam. Hadi gel bak buraya binelim. Gel gel. Gel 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 gel. Diğer arabaya binelim. Kırmızı araba. Buna mı bineceksin? Hadi gel bin. Hadi. Hoppala. Barbie. Barbie arabasıymış bu. Hemen sıkılıyorsun sen de anneciğim. Efendim anneciğim. Hadi gel. İneceksin. Dur yavaş. Hop hoppala. Hadi bin buna da. Kırmızı araba. Baba yardım etsin. Oo, çok güzel. Barlas araba kullanıyor.
Hadi gel. Gel buraya bin, gel gel. Ata binelim gel. Bak burada ne var Barlas? Barlas gel buraya. Gel gel gel. Gel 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 bak buna binelim. Çok güzel. Ona mı bineceksin? Hadi bin. Çık oraya bakalım anneciğim. Hadi. Atı sür, <laughs> evet. Oo, çok güzel bir at arabam var. Zıp zıp zıp. Hadi atını sür, atını sür. Bu tarafa dön Barlas. Evet, ışıklarla oynuyorsun şu an. Hadi anneciğim gel buraya, buna binelim. Bu kırmızı arabaya binelim. Çok güzel bir araba. Hadi gel buna bin, buna. Çok güzel.
Hayır.
Canım anne. Gel o zaman buna binelim. Şuna bin. Gel bak buna bin. Anneciğim hadi buna bin. Niye binmiyorsun? <laughs> Evet. Hadi bin ata. Atı seviyoruz. Hadi buna da bin bakalım. Binsin. Hadi gel.
Anne.
Kaptan Amerika arabamız. Çıkamıyor musun?
Anne.
Tamam yardım edeyim anneciğim hadi. Hadi. Hadi babası. Hadi hadi hadi. Oley. Ay. Oo, oğlum çok güzel araba kullanıyor. Kaptan Amerikan. Düt düt yap düt düt. Yoldan çıkın. Düt düt.
Anne.
Efendim anne. Hadi anneciğim. İnecek misin? Gel. Ay yavaş yavaş. Dur anneciğim. Evet. Oley tamam. Hadi gel buna da bin. Buna da bin anneciğim.
Hadi. Ne oldu? Bak Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Ay çok güzelmiş. Efendim anne. Gel sen buna bin o zaman. Ay inemiyor musun? Dur, dur, dur. Hadi gel, hadi gel buna binelim anneciğim. Gel, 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 gel buna bin. Hadi tamam, baba yardım etsin. Et babası yardım. <laughs> Korktun mu ondan? <laughs> Korktum. O zaman seni ata bindirelim. Hadi gel. Gel gel gel, babası burada yardım etsin bize. Hadi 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 hadi. Oo süper. Hadi ya. Korkuyor musun? Tamam inelim inelim, korkuyor oradan. Oo süper. Hadi gel. Gel gel, koş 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 koş. Aa Barlas burada ne varmış? Gel bak. Gel bak. Çok güzel. Otur oraya istiyorsan. Oturabilirsin. <laughs> Hadi gel. Ne yapalım? Hangisine binmek istersin? Hadi gel anneciğim. Bin ona o zaman. Binecek misin? Evet. Efendim. Hadi gel buna binelim.
Hadi anneciğim. Işıklarla oynuyorsun değil mi? Hadi videoyu kapatacağım. Öpücük at, öpücük at. Yap. Bay bay yap.